Roblox'ta Preston yani Pet Simulator doksan dokuzun ve Pet Simulator X'in yapıcı, X'in yapıcısı Preston'un gizli oyunlarını oynayacağız. Bu oyunları oynamak için yani d- kolay yolu ben şimdi burada isimlerine bakabilirsiniz. Üst tarafta görebilirsiniz. Açıklamaya zaten isimlerini yazacağım. Açıklamada videonun ismini ismine tıklarsanız zaten açıklamayı görebilirsiniz. Oraya yazacağım isimlerini, oyunların hepsinin yorum. Yani bunları en kolay yolu Pet Simulator e, X'ten önce olan grubu olan Big Game Super Super Fun adlı gruba katılmamın gruba katılmanız gerekiyor. Atlayalım hemen. Haydi bakalım. Aa, Big Games. Bu arada bu, bu birinci oyunu. Daha iki tane daha oyunu var da bu ne oğlum? Burası iki kişi oynuyor benimle beraber herhalde. Eee ne oldu oğlum? Ne yapmam lazım? Yetmiyor. Düştüm lan. Bu ne oğlum? Aa, canım var. Hey, ne kadar gidebilirsin? Şey bu. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Dur bir dakika, ne yapmam lazım? Şimdi ben bu arabayı nasıl geliştireceğim? Altını ne yapayım? Üçlü kar. Arkadaşlarını davet, davet et falan var. Bu ne? Robux'lu değil mi? Evet, bin altı yüz. Az değil ha bin altı yüz Robux. Yani en az bir üç bin T L'si vardır ya en az. Yani sonuçta arttı. Yani bunların hepsi aynı mı? Ha. Ha, araç kodu mu? Peki ya ben bu kodları nereden alacağım, ayıptır? Ben hangi arabaya sahibim lan? Ben bir reset çekeceğim, durun durun. Ben bir en baştan başlayayım. Reset çekilmiyor. Hocam ben hangi arabayı almam lazım?
Ya bunu bunu mu almam lazım? Ne yapmam lazım oğlum? Bir sonraki seviye araba kaç para ki? Kod istiyor ama kod. Kodu parayı verince alacağız herhalde. Ha. iki bin beş yüz para istiyor. Ben buna binemiyorum, yok. Bu arada bu oyun güzelmiş. Daha çok gelmesini istiyorsanız yorum yapabilirsiniz. Araba düşürmece simulator. Wow. Tamam, tam ortadayız şu anda. Allah! Çarptık. Patlayacağız. Hadi be. Tamam. Şimdi bir daha gideceğim. Lan geriye doğru git bari de. Kardeş gider misin? Otomatik sürüş. Oğlum burada neden her şey Robux'lu be? Parası olmayan oyunların yaptığı game, saçma Game Pass'ler gibi. Oha oğlum, adam atladı. Birazcık internet çekse çok güzel olacak. Köydeyim zaten. Lan yanlış yere gittin. Ben sürekli iyi diyeceğim. İneyim, boynuzuna çarptım. Geçmek istiyorum da. Ben bir para kasıp gelem ya. Birazcık iki üç tane daha sürüş yapayım, ondan sonra diğer oyunumuza geçelim. Lan. Lan. Neyse öyle düşerim ya.
Evet arkadaşlar, burada bir sürü çiftlik var. Bu oyunumuzun adı da ee, hemen okuyalım. Yanımda bir şey var. Farm for Fun, yani eğlence tarımı, eğlence çiftliği. Bunu nasıl alacağız? Ha, aldık mı? Evet arkadaşlar, nedense farm almıyor. Ben bunu zaten geçeceğim. Çok uzun sürecek video. Bu farm oyunu, isterseniz siz oyna derseniz ben çekmeye çalışacağım. Ama herhalde bir bug var. Ben yani yapamadım ama. Neyse, hemen diğer oyunumuza geçelim. Bu da son oyunumuz. Oyunu bulamadım. Ama olsun, bir şey olmaz. Buldum lan. Bu. Buldum. <laughs> Lan tamam. Bulamadım dedi, bulduk lan. Bunu da çekelim de bari ondan sonra videoyu. Neden giremiyorum? He doğru, hemen bir gruba katılmamız lazım. İlla ki gruba mı katılacağız oğlum? Gruba katıl. Katıldım. Tamam. Çık şimdi. İnşallah girebiliyorumdur. Allah'ım girdim. Girdim hadi. Lan hadi girdim. Ee girdim. Hayda. Anam, boşuna mı girdim ben? Ben mi girmeye çalışıp arkadaşlar giremedik. Bugünlük bu kadardı. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.